Akçadağ'ımızın e, ikinci etap TOKİ konutlarının önündeyiz. Burası dört yüz yedi konut. E, şu an yüzde seksen bandına ulaşmış durumda. E, İç mobilya kısımlarını devam ediyor. Altyapımız devam ediyor. İnşallah bir aksilik olmazsa Ağustos gibi teslim edilecek. Burada dört yüz yedi konutumuzun iki yüz konutu e, üç artı bir. üç artı birin e, konutlarımızın da yüz doksan sekiz konutu hak sahiplerine kurası çekildi. İnşallah bir aksilik olmazsa e, kış gelmeden vatandaşlarımız sıcak yuvalarına kavuşacaklar. E, İnşaatımız e, gayet güzel gidiyor. Hızlı gidiyor. E, sadece e, kış şartlarından dolayı biraz gecikme oldu. Ağustos e, ayı gelmeden ya da içinde teslim edilecek inşallah vatandaşlarımıza. Birinci etabımız zaten üç yüz on altı konutumuz vardı. Orası teslim oldu. Vatandaşlarımız e, sıcak yuvalarında oturuyorlar. Oranın hem e, su anlamında hem de doğalgaz anlamında e, hatlarımıza çekildi. E, maskemize de biz zaten aşağıda Başpınar'da e, belediyemize ait e, su kaynaklarını e, kullanması için verdik. Vatandaşlarımız mağdur olmasın diye. E, birinci etabımız e, vatandaşlarımız razı. E, güzel de konutlarımız oldu. Rabbim devletimize zeval vermesin. E, Cumhurbaşkanımıza ve e, Murat Kurum Bakanımıza da çok çok teşekkür ediyoruz bu konuda.